Herkese merhaba arkadaşlar. Canelo Alvarez Billy Joe Saunders maçına 7 gün gibi kısa bir süre kaldı. Canelo Alvarez Billy Joe Saunders maçı ile ilgili takipçilerime ve boks hayranlarına iki sorum olacak. Bunlardan bir tanesi, Canelo Alvarez ringden Billy Joe Saunders karşısında bir yenilgi alırsa buna şoke olur musunuz? Yoksa bunu çok normal görür müsünüz? Hani Billy Joe Saunders zaten yetenekliydi. Canelo Alvarez'i yenecek tek kişi gibi boks otoriteleri de bunu söylüyordu. Veya Billy Joe Saunders Canelo Alvarez maçında Canelo Alvarez'in Billy Joe Saunders'ı knockout edeceği kimsenin aklının ucundan geçmiyor. Billy Joe Saunders'ın dayanıklı ve vazgeçmeyen bir boksör olarak görünüyor. Bu maçta da Canelo Alvarez her zamanki gibi Billy Joe Saunders'ı knockout ederse buna da şoke olacak boks hayranları veya boks takipçileri olacak mıdır? Bu benim için merak konusu. Şimdi arkadaşlar, Canelo Alvarez Billy Joe Saunders maçında her iki boksör de ringe nasıl bir taktikle gelecek? Nasıl bir stratejiyle gelecek? Boks ringi içerisinde o an iki boksör de nasıl oyun kuracak? Bununla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, boksta her zaman istikrar çok önemlidir. Disiplin çok önemlidir. Bu da zaten disiplinli olan, istikrarlı olan her boksör başarıyı bir şekilde yakalar. Burada bu parantezi de Canelo Alvarez açacağım. Canelo Alvarez istikrarlı, disiplinli ve sabit bir yolda yürüyen, yani çizgisinden şaşmayan bir boksör. Bu yüzden de Canelo Alvarez başarılı oluyor. Grafiğini her zaman yukarı doğru tırmandırıyor. Arkadaşlar, Canelo Alvarez ve Billy Joe Saunders maçında Billy Joe Saunders ters gard bir boksör. Canelo Alvarez düz gard. Tabi bazı boksörler ters garda karşı dövüşemez ama Canelo Alvarez her boksöre karşı dövüşebildiği için Billy Joe Saunders maçında da bu onu çok zorlamayacak. Ama her iki boksör de güçlü yumruklarının önüne düşecek. Billy Joe Saunders da Canelo Alvarez de. Bu yüzden Canelo Alvarez Billy Joe Saunders'a karşı çok iyi düz garda oyun tutturduğu gibi belki bir oyun tutturamayacak ama onu da bir şekilde çözecektir. Canelo Alvarez ringde Billy Joe Saunders zaten ayak hareketleri çok iyi, ayakları çok iyi. Kaçarak boks yapacak. Yeri geldi orta distansla, yeri geldi Canelo Alvarez pres yaptığında ayaklarıyla kaçacaktır ve onu boşalıp vuracaktır.
Bu yüzden de Canelo Alvarez Billy Joe Saunders'ı ya üzerine çekip yenecek veya orta distansta onu durduracak, dövüşmeye zorlayacak veya prese dayalı sıkıştırıp kombine yumruklarla Billy Joe Saunders'ı yumruk bombardımanı tutacak veya knockout etmeye gidecek. Tabi iki boksöre de baktığımızda iki boksör de Billy Joe Saunders'da, Canelo Alvarez'de boks tecrübesi çok iyi olan iki boksör. Billy Joe Saunders'ın amatör kariyeri, Canelo Alvarez'in profesyonel kariyeri, iki boksör de tecrübe olarak ringde rahatlık olarak ikisinde de hiçbir fark olmayacak. Canelo Alvarez'de de Billy Joe Saunders'ta da ortamlara alışkınlar, kalabalık bir ortamda örnek vereyim, aşırı tezahüratın olduğu ortamlarda dövüşmeye alışkın iki boksör, bu onlar etkilemeyecek. Tabi ring içerisinde iki boksör de zaman zaman psikolojikmen etkileneceği zamanlar olacaktır. Çünkü iki boksör hem akıllı hem çok dikkatli hem de çok tecrübeliler. Çünkü ikisi de kolay kolay yumruk yemeyen, rakiplerine iyi odaklanan, iyi kitlenen boksörler. Bu yüzden de iki boksörün birbirlerine yumruk vurmada zorlanacaklardır. Ama bir şekilde iki boksörden biri açık verecektir. Bu da bunu kim daha dikkatli olursa, refleksler o an kimin daha güçlü olursa, ringde kim daha o an sağlam durursa o maçı kazanacaktır. Tabi burada Canelo Alvarez'in özellikle sol aparkatı, sol kroşesini çok iyi vurabilen bir boksör. Sol direğini de sağ kroşesini yatarak iyi vuran, sağ kısa yumruğunu iyi vurabilen bir boksör. Sağ aparkatını alta, üstte iyi çıkartabilen bir boksör. Ama bu maçta tabi aparkatını vururken çok temkinli olması lazım. Özellikle de sağ aparkatlarını, çünkü Billy Joe Saunders'ın ters guardda olduğu için altı aparkat çıkarsa üstte yumruk yiyebilir. Bu yüzden çok fazla aparkat vurmayacaktır sağ aparkatını. Ama sağ direğini, sağ kroşesini çok vuracaktır yatarak. Çünkü bu şekilde Billy Joe Saunders'tan puan almaya çalışacaktır. Billy Joe Saunders burada hızlı bir boksör ama şu bir gerçek. Billy Joe Saunders Canelo Alvarez kadar dayanıklı bir boksör değil. Canelo Alvarez kadar refleksleri güçlü bir boksör değil. Ama şu var, esnek bir boksör, ayakları iyi oynayan bir boksör, hedef olmayan bir boksör, yumruk atarken yumruk geleceğini bilen bir boksör. Yani yumruk, kimi boksör vardır, yumruk atar ama karşı taraftan yumruk geleceğinin hesabını yapmaz. Canelo Alvarez de Billy Joe Saunders da bunların hesabını yapan boksörler. Bu yüzden de fazla yumruk almayan iki boksör.
Dediğim gibi bu maç iki boksörün gerçekten ringde boks adına her şeyi taraftarlara, boks hayranlarına bu maçta gösterecekler. Bu maç ikisi için de zor bir maç ama şu bir gerçek. Billy Joe Saunders'ın bazı yerlerde çok eksikleri var. Özellikle de yumruklarını atarken sol direğine attığında geri çekerken aşağıdan çekmesi Canelo Alvarez'in zaten sol kroşeleri çok iyi. Bu şekilde yakalayabilir. Aynı şekilde geri yumruğunu da, güçlü yumruğunu da bazen burada tutuyor. Yukarıda Canelo Alvarez tarafından sağ kroşeler gelebilir. Sağ direkler, kısa sağ direkler. Bu yüzden Billy Joe Saunders bu şekilde açıkları var. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Canelo Alvarez gibi bir boksöre siz bu şekilde açık verirseniz Canelo Alvarez bu açıkları affetmeyen bir boksör. Çünkü zaten rakibini her zaman dikkatini dağıtmaya çalışan, konsantresini dağıtmaya çalışan, en ufak açığını affetmeyen bir Canelo Alvarez var. Bu yüzden de dediğim gibi özellikle de Canelo Alvarez, Billy Joe Saunders gibi boksörlerin karşısına çıktığınızda her zaman dikkatli olmanız gerekiyor. Full konsantre olmanız gerekiyor ki maç alabilmeniz için bu şekilde boksörlerden. Tabi bu maçta da her zamanki gibi şunu göreceğiz. Canelo Alvarez kovalayacak, Billy Joe Saunders kaçacak. Bu %75, %80 kaçak boks yapacak. Ama Gennady Golovkin ile Canelo Alvarez'e baktığımızda burada da Gennady Golovkin'in bir adım geriye atıp ikinci adımı geriye atmaması ve sürekli pres yapması, burada da Canelo Alvarez zaman zaman kaçarak oynadığını gördük. Zaten Canelo Alvarez'e oyun oynatan tek boksör Gennady Golovkin herhalde. Çünkü prese dayalı boks yapıyor ve güçlü bir boksör. Arkadaşlar bu maçı kaçırmayın. Canelo Alvarez Billy Joe Saunders maçını izleyin. Özellikle de benim takipçilerim, boks hayranları bu maçı mutlaka izlesinler, kaçırmasınlar. Tabii benim de fanlarımdan ricam şu: yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorum yapın. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Gerçekten özlediğim birkaç takipçim var. Onların yorumları da benim için önemli. İnşallah onlar da görürler bu videoyu, yorumunu yapar. Biz de oradan onlara cevap veririz. Yine tekrar eskisi gibi konuşuruz. Şimdilik Canelo Alvarez ve Billy Joe Saunders maçı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ama ilerleyen zamanlarda yine bu maçla ilgili yorumum olacak, analizlerim olacak. Maç öncesinde, maç sonrasında umarım faydalı olmuştur. Bir nevi aydınlatmışımdır sizlere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.